Botanik bilgi, zeytingiller familyasından, 5 ila 15 metre boylanabilen 1000 yıl yaşayabilen uzun ömürlü bir ağaçtır. Yaprakları daima yeşil olup karşılıklı oval, mızrak veya nadiren kalp şeklinde, kenarları bütün, hafif geri kıvrık, üst kısmı açık yeşil, alt kısmı grimsi veya gümüşsü renktedir. Çiçekleri yaprak sapının dibinden çıkar ve 3 ila 7 tanesi bir arada ve salkım şeklindedir. Çiçeklerin taç yaprakları 4 parçalı olup gerisi boru şeklinde ve beyaz renklidir. Meyveleri etli, yuvarlak, 1-3,5 cm büyüklüğünde olabilir ve önce yeşil sonra kırmızımsı ve nihayet olgunlaşınca siyah renk alır. Yetiştirildiği yerler, vatanı Doğu Akdeniz ülkeleri olan bitki günümüzde bütün Akdeniz ülkeleri, Kırım, Kaliforniya, Güney Avustralya ve Orta Asya'da yaygın olarak yetiştirilmektedir. Toplanması saklanması, Mayıs'tan sonbahara kadar zeytin yaprakları toplanarak gölgede ve havadar bir yerde kurutulur. Meyvesi, Aralık-Şubat aylarında toplanır. Elle veya sopalarla dövülerek yere düşürülerek yahut da tarama yöntemi ile toplanır. Yaklaşık 4 kilogram zeytinden 1 kilogram kadar yağ çıkar. Zeytin ezilmeden sızan yağlara sızma yağ denir, hakiki sızma yağ bu olup çok az çıkar. Zeytinin preslenmeden evvel yoğrulması esnasında sızan yağlar ikinci kalite sızma yağlardır. Faydaları. Yaprağının faydaları. Zeytin yaprağı, oleuropein asit adlı sayısız virüse, bakteri ve mantara karşı etkin mikrop kırıcı bir madde içerir. Virüsleri yok etme iki şekilde yardım eder. Birincisi virüsün çoğalmasına müdahale ederek virüsün yayılmasını önler. İkincisi ise immün sistemini daha fazla hastalıkla savaşan hücre üretmesi için destekler. Zeytin yaprağı kalp kasının pompalama hareketini geliştirir. Zeytin yaprağı kalbe olan kan dolaşımını arttırır. Zeytin yaprağı kronik sinüzitler için oldukça iyi bir iyileştiricidir. Zeytin yaprağı oleuropein içeriği dolayısıyla yüksek tansiyon hastalarında kan basıncını düşürür. Zeytin yaprağı kalp kasının pompalama hareketini geliştirerek kalp krizlerini önlemeye yardım eder. Zeytin yaprağı zararlı mikroorganizmalarla oluşan ve enfeksiyona sebep olan pnömoninin birçok şeklini zayıflatır. Zeytin yaprağı zararlı bakteriler yüzünden oluşan ishalleri hafifletir. Zeytin yaprağı oleuropein içeriği dolayısıyla kronik yorgunluk sendromunun bazı semptomlarını azaltır. Kullanım şekli. Zeytin yaprağı antioksidan özelliklere sahiptir. Kurutulmuş, ince kıyılmış zeytin yapraklarından 3 ila 4 kahve kaşığı demliğe konur ve üzerine 150 ila 200 ml kaynar su ilave edilerek 8-10 dakika demlenmeye bırakılır ve sonra süzülerek içilir.